Herkese merhaba arkadaşlar. PES iki bin yirmi bir mobilde yeni bir online maç ile karşınızdayım. Rakip gelmek üzere arkadaşlar. Güncelleniyor diyor. bin üç yüz doksan altı tak-, e, derecede Berat adında bir Beşiktaşlı kardeşimiz geldi. Full ikonlarla çıkacağız sahaya arkadaşlar. Bakalım Cruyff, Ronaldo yukarıya bakıyor. Onları olmadı ikinci yarı alırız. Kadromuzu bu şekilde çıkalım. Rakip takım kadrosuna bakalım. Rakip takımın kadrosu da bu şekildeymiş. Formalarımızda hemen bir bakalım. Bir karışıklık olmasın. Beşiktaş'ı siyah yapalım. Tamam, biz de kırmızıyla çıkalım. Onayla diyelim. Maçımıza gidelim bakalım. Her zaman dediğimiz gibi inşallah bol gollü, bol pozisyonlu güzel bir maç olur inşallah diyelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Vodafone Arena'da Beşiktaş Mustafa Dizge YouTube'la karşılaşıyor. Haydi bakalım. Berat adında bir kardeşimizdir rakip. Kylian Mbappe'nin vuruşuyla maça başladık. Toni Kroos. Araya girebilecek miyiz? Giremedik. Şimdi Alaba, Pogba, Rashford. Kaptık. Rummenigge kaçıyor mu? Rummenigge kaçıyor mu? Rummenigge kaçtı. Bir aşırtma kaleci Rashford. Çok erken bulduk golü. Marcus Rashford. Rummenigge'nin aşırtması geçmedi ama pozisyonu takip eden Rashford. Vay be, maçı hep mağlup başlardık. <laughs> Bu sefer önde başladık. Yanlışlıkla kaydı. Büyük ihtimalle şuta bastı sanırım. Kaydı. Mbappe. Kylian Mbappe. Haydi bakalım. Kaleci Çehre. Kaleci vuruşunu golden oluşan serbest vuruş kullandık daha doğrusu. Neymar Junior, Rashford, Patrick Vieira, Carlos'a bir pas, dış plase, bir orta gelmedi. Paul Pogba, Salah. Geriye döndük. Çektik adamlarımızı geriye doğru. Bir ikili baskı yaptık orada, güzel. Beckham. Messi ile bir çift dokunuş denedik. Geçtik ama foul da vardı aslında orada. Rummenigge kaçtı. Vurursa sağlam vurur ama vurdurmadı De Ligt. Kroos. Beckenbauer geçirdi. Ronaldo. Orta geldi. Bak Carlos ne yapıyorsun orada? <laughs> Çok değişik bir müdahale yaptı orada. Düştü mü kalktı mı ne yaptı anlamadım ha. Şimdi Salah, Pogba, Messi sol ayağına aldı. Tabii ki raket gibi olan o sol ayağı gerçekten kurtarmak çok zor. bir bir yaptı rakip takım.
Pogba. Mbappe'nin önüne doğru. Campbell dikkatli. Beckenbauer, Patrick Vieira. Cafu güzel paslaştık. Rummenigge. Rashford. Tekrar Rummenigge. Tak. Rashford. Tekrar oraya geldi diyecektim. Rashford hem takımının hem de kendisinin ikinci golünü attı. Marcus Rashford. Rummenigge, Beckham. Verkaç yaptık. Bir daha yaptık. Bir daha yaptık. Bir daha gelmedi. Bir daha olmadı. De Ligt girdi araya. Yine De Ligt. Tam zamanında müdahale. Patrick Vieira indirirsin koçum ya. Toni Kroos var karşında ya. Rummenigge kaçtın mı? Ah be, bir ver kaç daha denedim orada ama De Ligt yine izin vermedi. Adam adım, adam attırmıyor. Adım attırmıyor. Adam adım attırmıyor. Tamam, cümleyi kuramadım bir türlü. Rummenigge'yi geçmedi. De Ligt <laughs> yine geldi. Yine geldi. Adam geçirmiyor. Mbappe tek pas yaptı orada. Şimdi bir kontra atak olabilir mi? Rashford'un önünde güzel bir boşluk. Offside yok. Marcus Rashford. Marcus Rashford. Ah be, yapamadım ki. İstediğimi yapamadım. Çekip aslında çekmeden sağ ayağıyla, yani sol ayağıyla, e, balta ayağıyla güzel bir aşırtma yapamaz belki diye çektim ama e, tabii pozisyon kaçtı. Gelmedi bir karambol Rashford'un önüne gelmedi. İlk yarıda da artık son anlar diyebiliriz. Beckham yetişir mi? David Beckham, David Beckham. Çok sert plase vursam aslında belki de orada gol bile olabilirdi. Paslaşarak kullanalım bu sefer de. Es, çok eski taktiğim benim. Campbell. Campbell ilk yarı sona erdi. İlk yarının sonunda çok net bir gol. altı şut çekmişiz. altı kaleyi, altısı da kaleyi bulmuş. yüzde seksen sekizde isabetli pasımız var. Gayet güzel. İkinci yarıya Rummenigge'nin vuruşuyla başladık. David Beckham, Rashford, Neymar Junior bir çalım deneyelim. Mükemmel bir çalım attık ama öncesinde foul var. Mesafe fena değil. Neymar Junior çok güzel burada bir çapraz bacak dönüşü yaptık. David Beckham ekranı değiştir dedik. Buradan bir ölü yaprak denilir ya. Çapraz pozisyon. Çaprazdan genelde giriyor ya. David Beckham. David Beckham! Top son anda döndü. David Beckham'dan muhteşem bir ölü yaprak. Uzun zamandır gol atamıyordum ölü yaprak golü. Hayır ya, maçtan çıktı ya. Harika bir gol izledik David Beckham'dan. Bağlantı durumu kontrol ediliyor. Rakip gelmek üzere, güncelleniyor diyor. bin iki yüz seksen beş derecelik bir rakip geldi. Tamam.
Full ikon kadromuzda yine sahadayız arkadaşlar. O Fernando Torres yukarıya bakıyor. Bugün Fernando Torres'le başlayalım ya. Bir değişiklik yapalım. Rashford'un yerini aldık. Tamam. Şimdilik bu şekilde çıkalım ya da Ronaldinho'yu alsak mı Neymar'ın yerine? Tamam. Ronaldinho'yu da aldım. Rakip takımın kadrosunu da bir gösterelim. Rakip takımın kadrosu da bu şekilde. Hemen formalarımıza bir bakalım. Siyah yapalım. Tamam. Onayla diyelim. Zaten zaman doldu. Maçımıza gidelim bakalım. Haydi bakalım haydi. Her zaman dediğimiz gibi arkadaşlar bol gollü bol pozisyonlu güzel bir maç olur inşallah. Maça rakip takımın vuruşuyla başlayacağız. Haydi bakalım. Ndidi, Mbappe, Moskin uzaklardan bir şut denedi. Lionel Messi, Rummenigge, Patrick Vieira, Beckham, Roberto Carlos, Ronaldinho. Ortada Vieira'ya gelmedi. Beckham ayak koyabilecek miyiz? Şimdi koyduk. Güzel. Rummenigge'ye gelir mi? Geldi ama Merih Demiral İzin vermedi. Campbell'la şimdi araya girdik. Lionel Messi, Patrick Vieira, Beckham, Fernando Torres, Rummenigge'ye harika bir pas. Karl-Heinz Rummenigge. Torres'ten güzel bir pas. Çok güzel kaçtı be Rummenigge. Harbiden çok iyi kaçmadım arkadaşlar. Offside'a kalma ihtimali çok yüksekti ama mükemmel kaçtı. Uzun bir top. Beckenbauer dikkatli. Roberto Carlos. Ronaldinho, David Beckham, Patrick Vieira, Messi. Bir verkaç yaptık. Verkaç ol oturmadı ama top bizde mi? Değil. Şimdi tekrar bizde. Kontrol edemiyoruz topu. Tamam, Beckham. Oradan vurur musun be? İzin vermedi. Aha hoca. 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 Bir ölü yaprak deneyelim mi buradan be? Mesafe fena değil ama direkt karşıdan görüyor. Ekranı değiştir. Haydi oğlum. Biraz fazla mı kaçtı? Aynen. Biraz fazla kaçtı ya. Bu sene fazla, yani PES iki bin yirmi birde çok fazla ölü yaprak golü atamadım arkadaşlar. Hatta hiç atamadım gibi bir şey galiba. Bir türlü bu sene tutturamadım nedense. Moskin araya bıraktı.
Cafu, Lionel Messi, Patrick Vieira, Beckham. Geldik yine. Messi, Rummenigge, güzel paslaşmalar. Fernando Torres, El Nino. iki sıfır. Güzel paslaşmalarla adeta bir bilardo masasında top üç bant yaptık orada. İkili baskı yaptık. Ronaldinho pası bir daha verebilecek mi? Veremedi. Şimdi Moskin, Mbappe'nin önüne doğru Campbell. Hayır, orada yapmayın böyle şeyler. Hayır, rakip takım da afalladı. Tabii o topu beklemiyordu. O topu beklemiyordu. Şimdi Messi, bir çalım denedik orada Lionel Messi ile. Lionel Messi, bir çalım daha denedik. Hoca bir faul daha var mı orada? Var. Evet. Çalım yaptıkça işte böyle fauller alabiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz önce biraz fazla kaçırdık. Bakalım ölü yaprak. Şimdi inşallah güzel bir vuruş yapabiliriz. Tam ölü yapraklık bir mesafe. Haydi bakalım. İyi, fena vurmadık sanırım. Son anda Ronaldinho. Po Ronaldinho üç sıfır. Top döndü ama kaleci çıkarttı. Son anda be. Ah be. üç sıfır Ronaldinho. Campbell nereye attın topu ya? <laughs> Allah rızası için ya. Mbappe, Moskin. Moskin vurdu. Çok sert vurdu. üç bir yaptı. Gol sevinci mi izleteceksin? Ya, sıkıntı yok ya, izlettir. Yani sıkıntı yok, izleyelim. Biz de bu arada yediğimiz golün terini bir silelim. Hava sıcak çok arkadaşlar. Vantilatör de işe yaramıyor çok fazla. Rummenigge alabilse önüne, olmadı, alamadı. Davies, Beckenbauer yetişirsin. Tamam, pası iptal ettik. Yani iptal etme değil de top gelmeden tekrar pasın yönünü değiştirebiliyorsunuz. Pas iptal yok mobilde biliyorsunuz arkadaşlar. Pas iptal yok. Şut iptal var da pas iptal olmuyor. Ah be, De Jong'a güzel bir çalım denedik ama bu sefer yemedi. Beckenbauer, Beckham, ilk yarıda son anlar Ronaldinho. Verkaç deneyeceğiz. Çok güzel bir verkaç. Bir daha verkaç. Fernando Torres. Fernando Torres. Çok güzel paslaşmalar. Çok güzel paslaşmalarla geldik kaleye. dört bir yaptı Fernando Torres ve ilk yarı sona erdi. İlk yarıda beş gol çıktı. İsabetli pasımız gayet güzel. altıda beş. yüzde altmış beş topa sahip olma gayet güzel.
Fernando Torres. Şimdi bir verkaç denedik. Rummenigge kaçtı. Karl-Heinz Rummenigge. Hayır ya, çift dokunuş yaptım ya. Çift dokunuş. O tuş. Abi elim terledi ya, basamadım tuşa ya. Vay arkadaş. En iyi yaptığımız çift vuruşu yapamadık, çift dokunuşu. Beckenbauer. Cafu. David Beckham. Torres. Şimdi Ronaldinho kaçtı. Ronaldinho, Van Dijk geldi. Çok sağlam bir şekilde. Michael Owen. Rashford. Michael Owen. Michael Owen. Hayır ya. Nasıl düşüyorsun <laughs> burada ya? Bazen oluyor ya. Rakip takımda da bazen böyle pozisyonlar çok görüyorum. Olabiliyor bazen böyle arkadaşlar. Ters pozisyonda iyi bir vuruş yapamıyor. Ne alakaysa bazen öyle oluyor, bilmiyorum. Cafu, Beckham, solda Neymar'ın önünde güzel bir boşluk. Neymar Junior. Neymar Junior. Hayır ya. Elim kaymıyor ki. Yapamadık çift dokunuşu yine orada. Bilek hareketi daha doğrusu. Neymar'da bilek hareketi oluyor o hareket. Michael Owen. Verkaç yaptık ama ne <laughs> Rashford'la yaptım. Nereye attım topu ya? Allah. Vieira'ya çarptı. Campbell'ın önünde kaldı. Tamam, güzel. Artık son saniyeler. Neymar Junior. Michael Owen. Beckham. Güzel paslaşarak geliyoruz yine. Rashford sol ayağını aldı. Marcus Rashford! Harika bir plase. Tam doksana. Marcus Rashford beş bir yaptı. Maçı bıraktı. Sıkıntı yok. Güzel maçtı. Zaten son saniyelerde. Kaç derece almışız? on derece almışız. Arkadaşlar videomuzu da burada noktalandıralım. Ee, istatistikleri göremedik ama gerçekten çok keyifli maçtı. beş tane altı tane rakip takım golünü de izlemiş olursak altı tane muhteşem bir gol izledik. Ben keyif aldım. Umarım sizler keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Oh, angel sent from up above. You know you make my world light up. When I was.